Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Alya ve Cihan'ın aşkını çok güzel bulanlar beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisinin son bölümünde Zerrin kurtulmuştu, ancak Kaya ve Zerrin'in kavuşması biraz zaman alacak gibi görünüyor. Alya ve Cihan'dan gelen o içten itiraflar arka arkaya yaşanırken, Boran kısa süre içinde uyanacak ve asıl mücadele işte o zaman başlayacak. Boran ne yazık ki Sadakat'in yanında yer alacak ve kötülükler peş peşe gelecektir. Peki dizimizde başka neler olacak? Boran, Alya ile Cihan'ın arasına mı girecek? Zerrin mutlu olabilecek mi? Zerrin ve Kaya sonunda kavuşacak mı? Sadakat'in yeni planı ne olacak? Önceki bölümlerde Alya ile Cihan'ın kırılgan aşkı merkezdeydi. Sadakat'in entrikaları, Zerrin'in kayboluşu ve Kaya'nın çaresiz arayışı gerilimi zirveye taşımıştı. Fragmanlardan ve bölüm özetlerinden yola çıkarak bu analizde dizinin karakter dinamiklerini yakından inceleyeceğiz. Boran'ın gölgesi hala üzerlerinde dolaşırken, Alya ile Cihan'ın bağı ne kadar güçlü, ne kadar dayanıklı, işte bu sorgulanacak. Zerrin'in mutluluğu ve Kaya'yla olası kavuşması, Sadakat'in yeni planı ise bölümün dönüm noktalarını belirleyecek en güçlü unsur olacak. Tahminlerimizi dizinin klasik dram motifleri ve karakter gelişimlerine dayanarak yapıyoruz. İhanetler zincirleme reaksiyonlar yaratacak ama aşk her zaman bir çıkış yolu sunabilecek mi? Hadi bu karmaşık ağı adım adım çözelim. Önceki bölümde Sadakat'in Alya'ya kurduğu kumpas, polisin konağa yaptığı baskınla zirveye ulaşmıştı. Alya'nın hastalarından birini hedef alan bu sinsi plan, Sadakat'i gözaltına alınmış halde bırakmış, Cihan'ı ise ilk kez annesine bu kadar sert bir tavır almaya itmişti. Zerrin'in ansızın ortadan kayboluşu, Ecmel ve Demir'i harekete geçirirken, Kaya'yı da beklenmedik bir tuzağın eşiğine getirmişti. Fragmanlarda duyduğumuz, "Ben annelerinin yüklerini evlatlarının sırtına yüklemem, tek bir şartla," repliği, Alya'nın Sadakat'e sunduğu anlaşmanın ipucunu veriyor. Bu bölüm adaletin terazisinin eğildiği bir hesaplaşma arenası olacak. Hikaye Albora konağında başlayacak. Cihan, annesinin merhametsizliği karşısında öfkesini dizginleyemeyecek. Fragmanlardaki o yoğun bakışlar, onun iç çatışmasının derinliğini anlatıyor. Alya ise doktor kimliğiyle adalet savaşına devam edecek ama bu kez Cihan'ın desteğiyle. Onlar cephesinde Boran'ın varlığı hala bir hayalet gibi dolaşıyor. Alya ve Cihan'ı derinden etkileyen o sır, bu bölümde yüzeye çıkacak. Sadakat'in nezaretteki ziyareti sırasında Alya ile karşılaşması duygusal bir patlamaya sahne olacak. Alya, Sadakat'i kurtarmak için tek bir şart sunacak. Muhtemelen bu şart Boran'la ilgili bir itiraf ya da Alya'nın oğlundan vazgeçmesi olacak. Sadakat'in cevabı onun geleceğini belirleyecek. Reddederse yalnızlaşması hızlanacak, kabul ederse ise yeni bir ihanet dalgası başlayacak.
Zerrin cephesi ise bölümün aksiyon dolu kısmını oluşturacak. Hala bulunamayan Zerrin'in Şahin'i araması olayların seyrini tamamen değiştirecek. Ecmel, kızını herkesten önce bulmak isterken korkusu farklı. Çünkü bu kayboluş onun yasa dışı işlerini açığa çıkarma riski taşıyor. Kaya, Zerrin'i kurtarmak için Şahin'in izini sürerken bir tuzağa düşecek. Fragmanlardaki namlunun ucundaki Zerrin sahnesi, Kaya'nın çaresizliğini acı bir şekilde yansıtıyor. "Zerrin'i kaybediyorum," diye haykırdığı sahne, izleyiciyi gerilim dolu bir kurtarma operasyonuna sürükleyecek. Bu arada Alya ve Cihan'ı yeni bir zorluk bekliyor. Belki Boran'ın sağlık durumu kötüleşecek ya da Ecmel konağa baskın yapacak. Bölüm, "Sen beni sevdin mi?" sorusuyla duygusal bir ters köşede bitecek. Bölüm genel olarak 90 dakikalık bir tempoya sahip olacak. İlk 30 dakikada duygusal hesaplaşmalar, ortada aksiyon, sonunda ise aşkın bedeli. Dizinin yönetmeni Yıldız Aşan Boğa'nın elinde bu sahneler görsel bir şölen haline gelecek. Karanlık koridorlar, yağmurlu gece sahneleri ve duygusal yakın planlar diziyi unutulmaz kılacak. Boran'ın varlığı uzak şehrin en derin yaralarından biri. Alya'nın ilk aşkı ve oğlu olarak, Cihan'la ilişkisini sürekli zehirleyen bir unsur. Boran ne olacak sorusu bu bölümün ana gerilimi. Boran, Alya ve Cihan'ı derinden etkileyecek, hatta boşanma kararlarını bile gölgede bırakacak. Peki araya girecek mi? Fiziksel olarak değil, hala gizli bir yerde, ama psikolojik olarak evet, büyük bir baskı yaratacak. Alya, Boran'ı öğrendiğinden beri vicdan azabıyla boğuşuyor. Cihan ise abisi olarak Boran'ı korumakla Alya'yı kaybetme korkusu arasında sıkışmış durumda. 33. bölümde Cihan'ın, ya Albora'sın, ya karanlık tarafın adamı olacaksın, uyarısı gibi, Boran da bir karanlık taraf simgesi haline geldi. Bu bölümde Sadakat'in nezaretteki ziyareti sırasında Boran'ı koz olarak kullanması muhtemel. Alya'nın sunduğu şart belki, "Boran'ı bana bırak," şeklinde olacak. Bu da Cihan'ı zor bir seçime itecek. Tahminime göre Boran araya girecek ama yıkıcı değil, dönüştürücü bir şekilde. Alya ve Cihan, fragmandaki "Ben de seni derinden çok" repliğiyle aşklarını yeniden teyit edecekler. Belki Boran'ın kalbi durma tehlikesi, Alya'yı Cihan'a daha sıkı sarılmaya itebilir. Bu üçgen kırılmayacak, aksine Cihan'ın fedakarlığıyla daha da güçlenecek. Eğer Boran araya girerse, sezon ortasında büyük bir sürpriz olacak. Boran'ın hafızası geri dönerse, Alya'yı suçlayacak. Cihan ise Alya'nın yanında kalırken Sadakat daha da çıldıracak. Sonuçta Boran bir köprü değil, bir sınav. Alya ve Cihan bu sınavı geçerse, aşkları efsaneleşecek. Peki Zerrin mutlu olabilecek mi? Zerrin ve Kaya kavuşabilecek mi? Zerrin dizinin en trajik karakterlerinden biri. Bebeğiyle kaçmaya çalışan ama hep tuzağa düşen bir anne. Fragmandaki o namlunun ucundaki sahne, onun kırılganlığını zirveye taşıyor. Kaya ise Zerrin'e duyduğu aşkı gizleyemeyen, ama Demir'in gölgesinde kalan bir adam.
Bu bölümde Zerrin'in kayboluşu mutluluk hayallerini yıkacak mı? Zerrin'in mutluluğu dizinin kayıp aile temasına dayanıyor. Kaya ile ilişkisi saf bir aşk, hastane karşılaşması, bebek sırrı, hepsi onları birbirine bağlıyor. Ama Ecmel'in korkusu ve Şahin'in araması, Zerrin'i bir piyon haline getiriyor. Kaya'nın tuzağa düşmesi ise onun kahramanlık arzusunu test edecek. "Zerrin'i kaybediyorum" çığlığı izleyiciyi ağlatacak. Zerrin'in Şahin'i araması belki bir yardım çağrısı olacak. Bu, Kaya'nın kurtarma operasyonunu hızlandıracak ama bedeli ağır olacak. Tahminime göre Zerrin mutlu olacak ama kısmen. Kaya ile kavuşma ihtimali yüksek. Bölüm ortasında Kaya, Zerrin'i bulacak ve bebek sırrını öğrenecek. Yağmur altında sarılma sahnesi gibi klasik bir zirve yaşanacak. Ancak bu mutluluk kalıcı olmayacak. Demir'in intikamı veya Ecmel'in müdahalesi araya girecek. Zerrin, bebeğiyle Kaya'ya sığınacak ama bu sadece geçici bir mola olacak. Uzun vadede Zerrin'in mutluluğu, Kaya'nın fedakarlığına bağlı. Eğer Kaya, Demir'le yüzleşirse Zerrin aile hayaline kavuşacak, yoksa trajik bir ayrılık onları bekleyecek. Peki Sadakat'in yeni planı ne olacak? Sadakat Uzak Şehrin en nefret edilen karakteri. Oğlunu manipüle eden, Alya'yı yok etmeye ant içen bir anne. Gözaltına alınması onun için bir kırılma noktası oldu. Yalnızlığı öfkesini büyütecek. Sadakat'in planları her zaman aile bağlarını sömürmeye dayanır. 33. bölümdeki kumpas başarısız olunca yeni planı daha kişisel olacak. Nezarette Alya ile yüzleşmesi, intikamını duygusal bir silaha dönüştürecek. Fragmanlardaki "Ben çok sevdim seni" repliği, Cihan'a yönelik bir manipülasyon olabilir. Annelik kartını oynayarak oğlunu geri kazanmaya çalışacak. Şartı reddedilirse daha radikal adımlar atacak. Belki Ecmel'le ittifak kuracak ya da Boran'ı kullanarak Alya'yı çökertmeye çalışacak. Tahminime göre Sadakat'in yeni planı, Boran'ı ortaya çıkarmak olacak. Gözaltından çıktıktan sonra Cihan'ı Alya'dan ayırmak için Boran'ı konağa getirecek. Bu, evlat hakkı kisvesi altında kurulan bir tuzak olacak. Boran'ı Alya'ya karşı bir koz gibi kullanacak, Cihan'ı suçlu hissettirecek. Cihan, tarafını Alya'dan yana belli etse de bu durum Alya'nın vicdanını sarsacak. Belki geçici bir ayrılığa bile yol açacak. Sadakat bu planla yalnızlığını gidermeye çalışacak ama sonunda kendi tuzağına düşecek. Tahminime göre bölüm sonunda Sadakat'in itirafı büyük bir sürpriz yaratacak. Boran'ın sırrını başından beri bildiği ortaya çıkacak. Bu da Cihan'ı tamamen annesinden uzaklaştıracak. Sonuç olarak, Uzak Şehir 34. bölümü karakterlerin sınırlarını zorlayan bir hesaplaşma sunacak. Alya ve Cihan'ın aşkı Boran'ın gölgesinde sınanırken, Zerrin ve Kaya'nın kavuşması bir umut ışığı olacak. Sadakat'in planı ise her şeyi altüst edecek.